En az asgari ücret kadar sansasyonel bir gelişmede E Y T kısaltmasıyla bildiğimiz emeklilikte yaşa takılanlar konusuydu.
Evet.
E Y T aslında siyasi parti ismi sanılıyordu belki. Çünkü o kadar organize bir gruptu ki sosyal medyada kendisini çok iyi ifade eden bir gruptu ve başardı. Ama bu başarıda mutlaka altı çizilmesi gereken husus şu. Malum Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Adalet ve Kalkınma Partisi güçlü liderlik mottosuyla hareket ediyor. İşte hatta e, Hitler dönemi Almanya'sını hatırlatan bir takım sloganlar üretildi tek lider üzerinden. Tamam, bu anlaşılabilir <laughs> siyaseten yine. Fakat daha iki sene dolmadı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçim kaybetme pahasına dahi E Y T'ye olur vermeyeceğini söylediği hafızalarda, bırakın onu kayıtlarda. Nasıl oldu da peki e, sadece anket sonuçları mı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı bu noktaya getirdi? Hatta bir kısıtlama bile yok. Emeklilikte yaşa takılanlar sorunu tamamen halloldu. Sizce gerekçe sadece seçim kaybetme endişesi mi?
Yani bir yönüyle baktığımızda bu gerçek ortaya çıkıyor, karşımıza çıkıyor. Evet, karar değişikliğinin büyük bir sebebi belki bu, Cumhurbaşkanı'nın bu anlamda e, rakamlara baktığımızda kolay kabul edilebilecek bir rakam değil. Yani muhatap kitle açısından da ele aldığımızda e, ilk etaptaki muhatap sayısı, verilen rakamlar, e, açıklanan rakamlar iki milyon iki yüz elli bin kişiden bahsediliyor. E şimdi iki milyon iki yüz elli bin kişi bugün Avrupa'da birçok ülkenin nüfusuna denk bir nüfus. E, bu kadar verimsiz, bu kadar e, düzensiz çalışan, bu kadar kırılganlıkları, belirsizlikleri olan bir ekonomide siz e, böylesine bir kitleyi, böylesine büyük bir e, çalışan sayısını emekliliğe sokuyor olmanız e, ciddi bir karar almış olmanızı gerektirir ve çok büyük bir risk görüyor olmanızı e, gösterir. E, devamınızı, bekanızı devam ettirme adına. E, bunun için de böylesine bir radikal karar aldı ama e, şöyle bir şey de var tabii, yani açıklamalarda okuduğumuz, karşımıza çıkan, hükümet bütün bu ilgili düzenlemeyi Ocak ayı içerisinde, malum şu an tatil meclis, e, meclise iletecek. E, daha sonra bu süreci orada yine ilgili görüşmelerle e, belki komisyonda, belki e, meclis genel kurulunda aşama aşama tartışılacak, belki ilaveler olacak burada, belki çıkarımlar olacak, hafifletilecek, hükümete, iktidara yansıyan e, sıkıntılı taraflar rötuşlanacak. E, nihai kararı meclise vermiş gibi görünüyor, oraya bırakılmış gibi gösteriliyor şu an, görülüyor. E, yine ben az önce de ifade ettiğim gibi.
Bu yorumunuzdan şunu çıkarmak mümkün mü? Bu yorumunuzdan şöyle bir çıkarımda bulunsak hata eder miyiz?
Nasıl?
Acaba mecliste rötuşlanabilir mi? iki milyon iki yüz elli bin kişiyi doğrudan etkilenecek, etkileyecek bu düzenlemede acaba bir kısıtlamaya gidilebilir mi meclis aşamasında sizce?
Yani büyük ihtimalle değişiklikler de söz konusu olabilir diye düşünüyorum ben. Ee, neden? Çünkü e, bakın bugün e, birbirinden farklı aylık bağlama oranları var. Ee, geçmişte bu sadece birdi. Bir tane aylık bağlama oranı vardı veya ele alınan, hesaplanan e, bir formül vardı. E, şimdi şöyle bir sıkıntı çıkıyor karşımıza. E, bu da bir realite. E, Türkiye'deki bu emekli primlerin, emeklilik primlerinin büyük bir kısmı, hatta yüzde altmışlık e, seviyesi asgari ücretten prim yatırıyor. Asgari ücretten prim yatırıyor olması demek e, en düşük bugünkü kanun, cari kanun açısından ele aldığımızda e, en düşük emekli ücreti üzerinden emeklilik e, e, ücreti alacaklarını e, bize gösteriyor bu E Y T'lilerin. E, dolayısıyla rakama baktığımızda e, şu anki rakam e, üç bin beş yüz lira. E, belki artış söz konusu olduğunda rakam beş bin lira olacak. beş bin arasında diyelim. E, üç bin beş yüz ile beş bin arasında bir rakam açısından ele aldığımızda, şimdi Avrupa'da olduğum için hemen Avrupa'ya göre kıyas yapıyorum ki bir miktar bu E Y T'lilerin önemli bir miktarı da yine Avrupa'da var olduğunu biliyorum. Kaç euroya tekabül ediyor? yüz yetmiş beş euro ile iki yüz elli euro arasında bir aylığa tekabül ediyor. Yani e, ciddi bir şey var, sıkıntı var. Belki ekonomiye yansıyacak şeyi, e, etkisini E Y T'lilerin belki bu anlamda e, hak olarak elde ettiler, kazandılar bunu. Ama maaş olarak e, bu yüz yetmiş beş ile iki yüz, belki iki yüz elli euro arasında kalacak şekilde e, oluşturulabileceğini düşünüyorum. Yani bağlanabileceğini, formüle edilebileceğini düşünüyorum. E şimdi bu haliyle bile baktığımızda ekonomiye ilave olarak daha on beş gün olmadı yani bütçe görüşmeleri yapılalı. Bu bütçe görüşmelerinde onaylanmış olan iki bin yirmi üç bütçesi içerisinde e, bu mesele var mı? Bir bakmak lazım mesela. Ya bu mesele ne kadarlık bir yük getiriyor bütçeye? Hemen onu da söyleyelim. Aşağı yukarı primleriyle beraber, ödenecek primleriyle beraber yaklaşık e, dört yüz elli beş yüz milyar liralık bir yekünden bahsediyoruz. Tamam, belki e, bir kısmı çalışanlara işverenler üzerinden şey yapılacak ama e, şimdi bir sonuç var ortada. Kazanılmış bir hak var, hukuki bir hak var. E, dolayısıyla bu Ben düzenlemeyi yaptım, siz nasıl hallediyorsanız halledin anlamında ele şeye bırakılacak, taraflara bırakılacak bir durum değil. Hükümet belki e, bu noktada, bu sözünü ettiğimiz anlamda müdahil olmak zorunda kalacak. Bunun da bir yükü söz konusu olacak işte. Sözünü ettiğimiz sıkıntılı taraf burası.
Evet.
Ki kaldı ki bu rakamlarla bu kişiler emekli olup da e, iş hayatından uzaklaşmayı düşünmeyecekler. Bakın emekli olduk biz nasıl olsa tamam ben bu kadar rakamla artık e, kenara çekilirim. E, yeni bir iş sahası oluşturur, yeni bir canlanma getirebilir düşüncesi belki iktidarda söz konusu olabilir ama bu rakamlar öylesine bir rahatlık verecek bir rakamlar değil. Yani sadece bir ev kirası belki, o da e, asgari koşullardaki bir ev kirası rakamı bu. E, bu adam bir ay boyunca ne yapacak? Ya bakın bir ay boyunca ne yapacak? Çoluğu çocuğu varsa nasıl geçinecek? Nasıl onların ihtiyaçlarına cevap verecek? Emekli oldu da bütün bunların hepsi sonlandı değil neticede. E, dolayısıyla bu insanlar bu rakamlarla birlikte tekrar çalışmaya devam edecek.
E Y T E Y T neticede teslim edilmesi gereken bir haktı. Devlet ciddiyetine yakışan zaten bu hakkın teslimiydi. Fakat bu enflasyonist ortamda e, mutlaka ve mutlaka dediğiniz gibi e, tekrar çalışmayı bir şekilde belki de kayıt dışı çalışmayı düşünmek zorundalar yasal düzenlemeler gereği. Belki de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yumurta küfesi benzetmesi tam da E Y T için geçerli. Çünkü büyük oranda hazineye yük olacak bir durumdan söz ediyoruz. Ama altını çizelim, yük olsa dahi bu devlet ciddiyetine yakışan bir hakkın teslimiydi.